Bisikleti topladım fakat dışarıda hala çok yağmur yağıyor. Sabah dört buçuk beş civarı uyandım. Biraz erteledim, pencereden baktım yağmur yağıyor. Biraz daha uyuyayım dedim. Yarım saat daha uyumuşum. Neyse altı gibi kalktım falan derken her şeyi topladım. Fakat yağmur dinmiyor arkadaşlar. O yüzden artık yola çıkmak istiyorum yani. Islansam bile çıkmak istiyorum. Bir an önce kendimi bir yakıt istasyonuna atacağım. Orada dişlerimi fırçalarım, yüzümü yıkarım falan, bir kahvaltı yaparım diye düşünüyorum. Ondan sonra direkt yola çıkacağım. Bisikleti de çöp poşetlerine sardım. Şöyle göstereyim size de. Şöyle ön şöyle iyice kapattım. Arkayı da şöyle çöp poşetine sardım. Şimdi şu şarj aletlerim, teknolojik aletler falan burada duruyor. Onu da bir poşete saracağım. Ondan sonra yola çıkacağım. Evet, azalmış. Yani bu şekilde devam edeceğim. Neyse arkadaşlar, ben yola çıkayım.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Arkadaşlar ben Kozlu'dan yola çıkalı bir saat, bir buçuk saat falan oldu. Yağmurdan dolayı kayıt yapamıyorum. Üç tane tünel var. Buralardan geçmiş olanlar bilirler. Değirmenağzı tünelleri. Sıralı zaten, kısa kısa. Onları geçtim. Yani yağmur yağıyor arkadaşlar. Şey olmuyor, kayıt yapamıyorum. Tünelleri geçtikten sonra rampa çıktığım için epey bir indim. Şimdi tekrardan çıkıyorum. Bu rampa sanırım kilimli değil de K ile başlıyor ya. Tam hatırlayamadım. Bir yere kadar devam ediyor. Oradan sonra iniş. Bugün ben Ereğli'ye inmeyeceğim. Yani sahile inmeyeceğim. Fakat paylaşım yapabileceğim kadar yine devam edeceğim. Bu iki gün böyle olacağını biliyordum. Sorun yok. Yağmurun da kendine has güzelliği var. Ben seviyorum. Yani bir çabalıyor insan. Çabaladıkça da insan mutlu oluyor açıkçası. Şu an bisiklet her yere çöp poşeti dolu arkadaşlar. Tüm çantalara çöp poşeti sardım. Bu şekilde yola devam ediyorum. Aralıklı olarak yine kayıtlara devam edeceğim. Yağmur yağmadığı sürece beni göreceksiniz.
Evet, kuş sesleriyle ilerliyorum. Bisikleti göstereyim. Şu çantayı kamerayı almak için açtım. Şöyle. Gel oğlum. Gel oğlum. Ben yola devam ediyorum. Sizlere iyi seyirler. Bu rampadan çıkıyorum. Ereğli'nin zorlu tırmanışlarındayım. Bu rampaya doğru ilerleyeceğim. Şimdi şöyle bir yer var burada. Şu an kapalı ama şu tarafta bir tuvalet var. Elimi yüzümü yıkayacağım derken sonra yola devam edeceğim. Şimdilik böyle. Yağmur azaldı ama hala yağıyor. Farkında olacağınız üzere. Böyle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an Şehitlik'teyim. Zonguldak'ta. Yani Kozlu'dan sonra geliyor bu. Ereğli'ye, Ereğli rampasına, e, zirvesine varmadan önce. Şöyle size de e, burayı göstermek istiyorum.
Burada bir e, yemek yeme alanı var. Daha doğrusu serpme kahvaltı alanı. Burada çay içtim. E, biraz dinlenmiş oldum. Biraz da yağmurun dinmesini bekledim ama yağmur dinmiyor arkadaşlar. O yüzden e, yavaştan yola çıkacağım şimdi. Kandilli, biraz önce K ile başlıyor diyorum. Nedir acaba falan. Kandilli'ymiş e, o zirvenin ismi. Yani zirvenin ismindeki yer, köy, mahalle artık neyse bilmiyorum. E, oradan sonra rampa aşağı salacağım. Arkadaşlar biraz önce dayım aradı. Bugün tabii yine yağmurlu olduğu için yine adam akıllı bir kamp yapamayacağım. O yüzden dayımda kalacağım. Dayımın bir bağ evi var. Ereğli'nin yakınlarında Pınarcık mahallesi sanırım burası. Ee, orada beraber kalacağız. Dayım da gelecek e, biraz sonra. Şimdi orayı göstereyim size. Yani tahminen arkadaşlar şöyle biraz zoom yapayım herhalde. Şu bir saniye, sarı ev değil. Yanındaki değil, şu. Aha bu. Tek katlı böyle orman içinde, şey, bahçe içinde bir yer. Fındıklık orası. Oraya doğru gideceğim. Şimdi burada bir yol var. Böyle geliyor arkadaşlar. Şurada bir sapak var. Bu sapaktan gideceğim. Şurada bir cami var. Camiden sola dönülüyormuş. Sonra bahçeye doğru geçeceğim. Evet, şu an itibariyle dayımın bağ evine gelmiş bulunmaktayım. Yağmur yağıyor. Kısa bir çekim yapacağım. Evet, burada verandası var. Böyle küçük ama çok tatlı şirin bir ev. Böyle şurada fındık bahçesi burası. Böyle kenarları kapalı, gayet müstakil bir ev. Şimdi çıkacağım. Daha inşaat tabii buralar. Yapım aşamasında. Bisikleti böyle bir yere koydum. Burası da böyle, yani yağmur yağmıyor. Böyle bir alan. Şimdi eve gireceğiz.
Evet, girişte hemen sağda tuvalet, banyo var. Böyle bir holden geçiliyor. <laughs> Burası salon. Vay, keyif koltuğu var. İşte ya, bağ evinin olmazsa olmazı soba. Yemek yap, çay yap. Süper. Mutfak. Tam bir yaşam alanı olmuş yenge burası ya gerçekten. Tam bir yaşam alanı olmuş. Vallahi fazlasıyla yeter. Da böyle verandamız var. <laughs> Bir de dinlenme odası var. Böyle gayet şirin bir ev. Evet, şimdi biraz dinlenme zamanı. Görüşürüz. Birileri ehliyet almış. Daha dün almış. Arabadan inmiyor. Ehliyet alınca ben <laughs> İlla direksiyonu göreceğim diyorsun Umutcan. Vay.
Sen bu evin, evin girişi bitmemiş amca. Yapıyor.
Gelemedi o.
Gelemedi mi daha? Öyle kaldı.
Ya sorunları var diye kızı intihara kalkmış. Bir şeyler oldu.
Ha, kendi sorunları var.
Ben de iyi dedim. Kalsın. Hiç olmazsa benim de.
Parası nerede?
Yok yok. Bu sefer yemez. Şey.
Recep abi şuraya kadar alabilirsem oradan alırım ben onu.
Uçak.
Heh, buradan dışarıya atarım ben onu.
Geliyor. Gel.
Şuraya kadar getir abi. Alırım oradan. Tamamdır. Siz oturabilirsiniz. Tamamdır.
Bak tırnaklarını görüyor musun?
Evet.
Biraz dur.
O kediler senin mi?
Oo.
Tamamdır. Heh, tamam.
Yok, bunlar yemek bitince gider.
Kıtır kıtır. Köpek gibi yiyor bu.
Tamam sen o tarafa geç, alayım mı?
Vallahi.
Ya sen
Kıtır kıtır ettiriyor
Nereden
şimdi böyle yapıyor ya.
kemiği. He.
Bak o zaman tırnakları gözüküyordu. Şimdi gözükmüyor.
He.
Ama yine haptan kullan.
Ya anladım anladım da.
İkincisi depoya gelen dinlenmiş olur. Çamur varsa dibine çökmüş olur.
Ya işte onu bulmadık ya.
Şeyin mesela Kandil'de bizim evlerde öyleydi. Deponun dibinde mesela şu kalınlık çamur olurdu ama eve normal su gelirdi.
Daha yapsana dayı.
Acele etme, acele etme.
Yok yok, sıkıntı yok. Aynen.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oh. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oh. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Son
iki, üç, dört. İnce bir yol. Dur.
Olmadı.
Bak. Son iki, üç, dört.
Bir acele etme oğlum, bir dur.
<laughs> Sen çal dayı, sıkıntı yok.
Ya dur.
<laughs> Keserim ben videoyu. <laughs>
Burada yanlışlık var. Burada yanlışlık yapıyormuş. Az duruyor.